Aziz ve muhterem Müslümanlar, sizlere bugün inşallah Cuma namazının fazileti hakkında birkaç kelam söylemek istiyoruz. Buna geçmeden önce aziz cemaat, şu iki hususu sizlere hatırlatmak istiyorum. Cuma hutbesi bildiğiniz gibi farz olan bir ibadettir. Yani bu şimdi az önce kıldığımız sünnetten nedir? Daha üstündür. Neden? Çünkü farzdır. Nasıl bir namazda, farz olan bir namazda huşu içinde Allah'a yöneliyorsak, farz namazlarında ne yapmamız lazım? Hani yanımızdakiyle konuşmuyorsak, affedersiniz yayılmıyorsak, Cuma hutbesinde de ne yapmamız lazım? Hoca hutbeye çıktığı zaman o sükunette dinlememiz lazım. Tabii ki eğer rahatsızsak bağdaş kurabiliriz. Ama çoğu zaman ben şu arkada müezzinlik yaparken çoğu kişinin dünya kelamı konuştuğunu görüyorum yanındakiyle. Hutbe bitene kadar adam, hoca bir saat konuşsa bir saat yanındakiyle konuşacak. Bu ne oluyor bu sefer? Namazı Allah muhafaza yarım olduğu gibi kabul olmayabilirdi. Hutbeyi ne yapmamız lazım? Sükunet içinde dinlememiz lazım. Bir de bir yanlış yaptığımız bir şey daha var. Hoca hutbeye çıktığı zaman bu farz olan bir ibadet. Biz ne yapıyoruz çoğu vatandaş? Hemen başlıyor ilk sünneti kılmaya. Ne olmaz? Kılınmaz. Hoca hutbeye çıkmışsa ne yapacağız? Olduğumuz yerde hemen çöküp farz olan hutbeyi dinleyeceğiz. Sünnet ne olmuş olur o zaman? Üzerimizden kalkmış olur. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın kullarına bahşettiği sayısız lütuflardan biri de Cuma günüdür. Cuma'yı diğer günlerden ayıran en önemli özellik o günde cemaat halinde Cuma namazının eda edilmesidir. Cenab-ı Hak bizlere şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilesiniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılınca artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın buyurmaktadır. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Bu ayeti kerime Cuma vaktinin Cuma namazı kendilerine farz olanlar için bir ibadet zamanı olduğunu işaret etmektedir. Bu ayete kulak veren müminler Yüce Allah'ın çağrısına uyarak her türlü dünyevi meşgaleyi bir tarafa bırakıp Cuma namazına koşarlar. Camide hayatlarına yön verecek nasihatleri dinlerler. Birlik ve beraberlik içerisinde Yüce Mevla'dan af ve mağfiret dilerler.
Cuma namazı tanışmamız, kaynaşmamız, yardımlaşmamız, birlik ve beraberlik şuurumuzu daha da kuvvetlendirmemiz, Allah'a birlikte yaklaşmamız için önemli bir vesiledir. Cuma namazı camiye ve beş vakit namaza alışmamızın ta ilk adımıdır. Yani buradan anlayacak olduğumuz aziz cemaat, Cuma namazı, yani Cuma'nın camide farz kılınmasının nedeni sadece buraya gelip iki rekat cuma namazını kılıp ondan sonra çıkıp gitmek değildir. Nedir cuma namazı? Cuma namazı bittikten sonra veya kılınmadan önce bir arkadaşının, bir dostunun halini, hatırını sormaktır. Yani kaynaşmak demektir. Ama biz toplumumuzda ne yapıyoruz artık cuma namazını? Sadece cuma namazı iki rekat kılıp hutbeyi, hocayı dinleyip ondan sonra iki rekat farz namazını kılıp bu toplumu terk etmek olarak görüyoruz. Ne diyor burada bakın? Cuma namazı tanışmamız, kaynaşmamız, yardımlaşmamız, birlik ve beraberlik şuurumuzu daha da kuvvetlendirmemiz, Allah'a birlikte yaklaşmamız için önemli bir vesiledir. Cuma namazı camiye ve beş vakit namaza alışmamızın da ilk adımıdır. Bizler neler yapmalıyız? Namaz bittikten sonra hemen evimize değil, bir arkadaşımızın halini hattını sormalıyız. Bakın mutlaka başınıza gelmiştir. Aynı safta yan yana namaz kıldığınız bir amca veya dede veya arkadaşınız öbür dünyaya son nefesini verdiği zaman belki de bir ay sonra duyuyoruz. Bu neden? Çünkü sormuyoruz. Falancı kişi vardı bizim, bu nerede, hasta mıdır, husta mıdır, yoksa bir derdi mi vardır diye kimse kimseye artık ne yapmıyor? Sormuyor. İşte cuma namazının farz kılınmasının nedeni sadece buraya gelip iki rekat namaz kılmak değildir. Allahu Teala bize bu azabı yapmazdı. Ne derdi? Evinizde de kılın derdi. Farz kılınmasının en önemli nedeni nedir? İşte birbirimize bir derdimizi, sıkıntımızı ve tanışmamızı vesile kılar. Bakın şurada hepinize bakıyorum. Çoğunuzun ismini bilmiyorum. Çoğunuzun ismini bilmiyorum veya daha e, diyaloğa girdiğim hiçbir kimse burada saysam belki de elli altmış kişi, yirmi yirmi beş kişi geçmez. Bunda hem biz ve hem sizde ne demek ki eksiklik var demektir. Cuma'nın tam anlamıyla görevini yerine getirmiyoruz demektir. Cuma namazı eda etmek üzere camiye gelen bir mümin kardeşimizin dikkat etmeleri gereken bir takım kurallar bulunmaktadır. Buna göre Cuma'ya giderken temiz ve güzel elbiseler giyilmeli. Biz ne yapıyoruz? Hepimiz gençlikten geçtik veya evlenecek olduğumuz, sözlü olduğumuz bir kızın yanına gittiğimiz zaman dişimize varana kadar en güzel giysimizi görüyoruz, dişimizi fırçalıyoruz, saçımızı tarıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz.
Bizim en sevgilimiz eğer Allahu Teala olarak kabul ediyorsak buraya biz de ne ile gelmemiz lazım? En temiz elbisemizle gelmemiz lazım. Şunu işten direkt buraya gelenler alanmasın. Tabii ki onlar en güzel elbisesi o zaman işte odur. Şöyle anlayıp da namazdan da vazgeçmeyin. Hoca en güzel elbisenizle gelecek dedi. Ben işten çıktım. Güzel elbise üzerimde yok deyip Cuma'dan da vazgeçmeyelim. O zaman istisnalar ne yapmaz? Kaideyi bozmaz. O kişi için bunu söylemiyoruz ama evinden kalkıp geliyorsa bir insan en sevgilisine en temiz elbisesiyle gitmesi lazım. Cuma'ya giderken temiz ve güzel elbiseler giyilmeli. İnsanlara rahatsızlık verecek her türlü kokulardan giderilmeli. Ön safta boş yer varken arka safta saf tutulmamalı. İşte biz ne yapıyoruz? Bugün biraz uzatıyoruz ama bu gerçekten bu camimizin en büyük konusu olduğu için uzatıyorum. Biz de ne yapıyoruz? En arka safta duruyoruz. Hani Cübbeli Ahmet var, bugün e, bir konuşmasını dinledim. Cennet burada diyor, burada. Gel diyor cennete al diyor ama biz ne diyoruz? Bizim haşa cennette işimiz olmaz. Biz şu arkada dostlar işte görünsün namazı kılıp hemen çıkalım diyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Ön saflarda saf tutmamız gerekiyor. Mazeretsiz olarak cuma namazının terk edilmesinin günah olduğu unutulmamalıdır. Ayrıca kadınların da cuma namazlarında cemaate iştirak edebilecekleri bilinmeli. Dini, milli ve ahlaki değerlerle yetişmeleri için çocukların da cumaya getirilmeli, teşvik edilmelidir. Ve bu çocuklar buraya geldiği zaman da yaşlı amcalarımız da biraz sabır göstermeli. Çocukları da itip kalkmamalıyız. Bunu yaptığımız zaman da daha bir de asla o çocuğu ne yapamayız? Camide göremeyiz. Sevgili Peygamberimiz bir hadisi şeriflerinde cuma namazını usulüne uygun olarak kılanların günahlarının bağışlanacağını biz müminlere müjdelemiştir. Kur'an-ı Kerim'de cuma namazı kılındıktan sonra Müslümanların yeryüzüne dağılıp Allah'ın kendileri için takdir ettiği rızkı aramaları emredilmektedir. Eğer ki bir insan mazeretsiz olarak buraya gelme ihtimali var da hala alışveriş yapıyorsa o cuma saatinde yapmış olduğu alışveriş ona haramdır. Ama namazı kılıp tekrar dünya üzerine yayılıp helal peşinde geziyorsa işte o rızık da ona nedir? Helaldir. Şu halde cuma namazını kıldıktan sonra hemen işlerimizin başına dönerek bir ibadet şuuru içinde çok çalışmalı, üretmeli, ülkemizi ve milletimizi kalkındırmak için elimizden gelen bütün gayreti